Merhaba değerli HDC sakinleri. Bugünkü videomuzda sizlere PUBG Mobile'i bilgisayarınızda nasıl oynarsınız, klavye mouse'la PUBG Mobile'i nasıl kullanırsınız onu anlatacağım. Bunun için bilgisayarınızın çok yüksek donanımda, çok yüksek özelliklerde olmasına gerek yok arkadaşlar. Çünkü en düşük özellikli bilgisayar bile bugün kullanmış olduğumuz akıllı telefonlardan çok daha yüksek işlem gücüne sahip. Tencent firması PUBG Mobile'ı bilgisayarında oynamak isteyenler için gayet güzel, hızlı, özelleştirilebilir bir emülatör programı hazırlamış bulunmakta. Ben de bunun üzerinden sizlere anlatacağım. Farklı emülatör programlarıyla evet PUBG Mobile oynanabiliyor fakat hesap yasaklanmaları, banlanmalar olabiliyor arkadaşlar. Bunun için tavsiyem orijinal Tencent firmasının yayınlamış olduğu emülatör programı olur. Fazla vakit kaybetmeden direkt programımızı indirelim. Google'a arkadaşlar PUBG Mobile Emülatör yazmanız yeterli bunun için. Tencent Gaming Buddy yazana tıklıyoruz arkadaşlar ve indir diyoruz. Sürüm International yani dahili sürüm diyor. 2 MB'lık bir dosya hızlı bir şekilde iniyor. Aç deyip çalıştırıyoruz. Karşımıza bir uyarı gelirse evet diyoruz. Bu şekilde açılan pencerede install direkt diyebilirsiniz ama customize yapıp dizin değiştirmek istiyorsanız dizin de değiştirebilirsiniz. Varsayılan olarak İngilizce olarak kuruluyor fakat kurulum sonrasında dil değişikliği yapabiliyoruz arkadaşlar. ADD ikon seçili olursa masa üstüne oyunun simgesini ekliyor. ADD ikon seçili bırakıp start diyorum arkadaşlar. Start dedikten sonra GameLoop'un ana menüsü bizi karşılıyor. Burada GameLoop'un yayınlamış olduğu bütün mobil platformdaki oyunları bilgisayardan oynayabiliyorsunuz. Fakat bunun şöyle bir özelliği var. Emülatör oyuncuları sadece emülatör oyuncularıyla eşleşiyor. Oyunda bunu da belirlemişler. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada programı açtıktan sonra aşağıda görmüş olduğunuz gibi yükleniyor. Turbo AO motoru diyor. Bu oyun motoru arkadaşlar. Önce onu kuruyor. Ondan sonra da PUBG'yi otomatik olarak kuruyor. Oyun motoru yüklendikten sonra gördüğünüz gibi PUBG Mobile kurulum ve yapılandırmasına geçti. Buradan dilerseniz tam ekran yapabilirsiniz. Buradan sallama efekti gönderebilirsiniz. Buradan çoklu pencere ile birden fazla uygulama çalıştırabilirsiniz. Buradan tuş kombinasyonlarını değiştirebilirsiniz. Oyunu başlattığınızda klavyede özel kombinasyonlar yapmak istiyorsanız buradan tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan çözünürlük ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Ben Ultra HD ve görüntü kalitesini de HD yapıyorum. Siz ekran kartı ve sistem özelliklerinize göre bunu değiştirebilirsiniz. Akıcı yapıp çözünürlüğü de SD'de 720p yaptığınızda düşük sistemli, düşük donanımlı bilgisayarlarda bile Gayet hızlı çalışacaktır. Yine motor kısmından çözünürlük, grafik ara birimi, akıllı modda bırakırsanız otomatik seçecektir bilgisayarınızdaki sisteme göre. DirectX artı ya da DirectX bilgisayarınızın ekran kartı ve özelliklerine göre kasıyorsa buradan kendiniz değişiklik yapabilirsiniz. Yüksek özellikli bilgisayarlarda genelde akıllı mod bırakılabilir. Düzgünleştir özelliğini açabilirsiniz. Bu grafiklerdeki bozulmaları minimuma indirir. Bunu kapattığınızda oyun performansı artar. Bilgisayar özellikleri yüksek olanlar dengeli ya da ultra seçebilirler. Dengeli bırakalım. Oyuna atacak olduğumuz RAM miktarı arkadaşlar. RAM'inizin miktarına göre buradan belirleme yapabilir ya da otomatik de bırakabilirsiniz. Ben 8 GB RAM veriyorum. Düzgünleştirmeyi ultra kullanmak istiyorum. Ekran çözünürlüğünü buradan yine siz belirleyebilirsiniz. Monitörünüzün özelliğine göre. DPI yine kullanmakta olduğunuz monitörünüzün özelliğine göre DPI piksel yoğunluğudur. Onu ayarlayabilirsiniz. Buradan varsayılan ses çıkışı ve varsayılan mikrofonunuzu seçebiliyorsunuz motor kısmından. Oyun kısmından yine belirttiğimiz gibi oyun özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Oyun grafik özelliklerini. Buradan bilgisayar donanımı düşük olanlar SD, HD ya da Ultra HD olarak değiştirebilirler arkadaşlar. Ayarları bu şekilde kaydediyorum. Bu ayarlar program yeniden başlatıldığında etkin hale gelecekmiş. Tamam diyorum. Burada güncelleme tamamlandı diyor PUBG Mobile. Buna da OK diyoruz. Şimdi arkadaşlar oyun motoru ve değişikliklerin aktif olması için programı kapatıyorum. Komple kapatıyorum ve PUBG Mobile'e direkt tıklıyorum. Buradan tam ekran moduna alıyorum oyunu. Grafik çözünürlüğü ultra ayarlara aldığım için burası da bu sefer kaliteli bir şekilde yüklenmiş oldu. Normalde buradaki yazılar okunmuyor, silikti. Tabi siz kendi bilgisayarınızın özelliklerine göre burada benim ayarlamış olduğum grafik ayarlarını ve oyun motoru ayarlarını ayarlamanız gerekiyor. Tam ekrandan çıkmak için de F11 tuşunu kullanabilirsiniz. Burada giriş yapma türünü seçebilirsiniz. Twitter, Facebook ya da More deyip Google Play Games veya Guest olarak kayıtsız olarak oyuna giriş yapabiliyoruz. Kullanıcı sözleşmelerini kabul ettim. Twitter ile giriş yapacağım ben. Şifremi girdim. Uygulamaya izin ver dedim. Burada arkadaşlar emülatör algılandı. Sadece emülatör kullananlar ile oyuna giriş yapabilirsiniz diyor. Yani mobildeki arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Burada dil seçeneği gördüğünüz gibi İngilizce geldi. Bu çark simgesine tıklıyoruz. Ayarlar demek oluyor. Language sekmesine geliyoruz arkadaşlar. Buradan Türkçeyi seçerek dil seçimini tamamlamış oluyoruz. Bundan sonra tekrar bizi ana ekrana atıyor, login ekranına. Oradan tekrar giriş yapmamız gerekiyor. Ben Twitter'la giriş yaptığım için Twitter'a tıklayarak devam edeceğim arkadaşlar. Hızlıca bir oyuna girelim ve detaylarına hep birlikte bakalım arkadaşlar. Ben burada oyun başladıktan sonra işte uçaktan atlama, silah toplama vesaire bu kısımları atlayıp hızlıca sonuca odaklanmak istiyorum. Silahları aldıktan sonra çatışmada nasıl, kontrolleri nasıl, onlara kısaca değinip videoyu sonlandırmak istiyorum. Şimdi hızlandırıp çatışma sahnesinde tekrar devam edeceğim videoya. Oyuna girdiğimde mouse ile ateş edemediğimi Sağ tuş basamadığımı fark ettim arkadaşlar. Şimdi tekrar ayarlara girip kontrollerden özelleştir deyip sıfırla diyorum arkadaşlar. Ve kaydet diyerek tekrar çıkıyorum. Bu şekilde kontrollerde sorun yaşayan arkadaşlar sıfırlama yaparak kontrolleri düzeltebilirler. Şimdi hızlandırarak devam edelim. R ile şarjör dolduruyoruz. F ile yerdeki kutuyu kontrol ediyoruz arkadaşlar. Buralarda bir şeyler olabilir. Bu evler gezilmiş. Buralarda çatışma var. Hemen çatışmaya ilerlemek istiyorum. Arkadaş da ekipman sağlamdı. Bu arkadaş da burada AFK kalmış galiba. Bot da olabilir tabii arkadaşlar. Oyunu tam çözmeden bir şey diyemeyeceğim. Yeni kurduğum için bot da olabilir burada. Buraları bir kontrol edelim. Giderken ekipmanları da tamamlamakta fayda var. Bir araç daha geldi arkadaşlar. Hemen yanına inelim arkadaşın. Arkadaşlar PUBG Mobile'ın bilgisayar emülatörünün indirmesi, kurulması ve oyun oynaması bilgisayar üzerinde kısaca bu şekilde. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yine kaydını yapıp sizlere anlatmamızı istediğiniz herhangi bir içerik olursa bunu da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu tür içeriklerin devamı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.